Herkese merhabalar sevgili dostlar. 31 Ağustos Pazar günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul'da bizleri bekleyen 9 koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada Adana tahminleri de yine kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Adana'da da 10 koşulu bir program var bilginize. Her iki ilde de ikişer altılı var, onu da söylemiş olalım tabi. Eğer henüz kanala abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz. Bu hatırlatmaları da yapmam gerekiyor biliyorsunuz ki. Evet, 31 Ağustos Pazar yarışlarında İstanbul için tahminlere başlıyoruz. Saat 2'de ilk yarış şart 5-3 yaşlı İngilizler 2000 metrede sentetik piste çıkacaklar. Vermax ve Vermitrax ekürü olarak start alıyor bu koşuda. 6 isimde açıkçası baktığımızda bu ekürü çok daha avantajlı 6 isim içerisinde. İki safkanın da hazır olması, ikisinin de tabelalarla formda geliyor olması dikkat çekiyor. Vermax'ta Enes Bozdağ olacak aprantisiyle 58 kiloya kadar düştü. Ve Vermitrax'ta Gökhan Kocakaya bulunuyor. Bu iki atın da şansı bir hayli yüksek diye düşünüyorum burada. Rakipleri Blaze Thunder olarak gözükmekte ama ben burada risk alarak 3 numara Vermitrax ekürüleri tek olarak bırakma kanaatindeyim arkadaşlar. Çünkü burada bu risk alınır. Ekürlerden birisi muhakkak kazanır diye düşünüyorum. 3 numara bir banko tek olarak bırakabiliriz. İkinci koşu saat 2.30'da şart 4 dişi 3 yukarı İngilizler 1300'de sentetiğe çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz şöyle göstereyim size. 15 adet safkan var arkadaşlar. Favori gördüğümüz isim bu koşu itibariyle genel durumu ve son yarış performanslarını hesaba kataraktan söylemek gerekiyor. Ve ben açıkçası şu anda bu grup içerisinde 21 gün evvel kazandığı yarışta Diamond Wings 2 numara Ali Kaçbaz'la birlikte favori diyorum. Tabi ufak bir farkla favori olarak da yorumlayabiliriz. 3 numara Getto'yu önereceğim. Son çim etkisi olsa da Halis Karataş'la denemekte fayda var. Muhammed Mirbilgin'le birlikte 5 numara Katerina'yı yine tavsiye ediyorum sizlere. Geniş kuponlarınız için burada Akın Sözen'le Herkan Star 11 numara ve 11 gün evvel ikinci olan Vedat Aviş 53,5 kiloda Pratum Puella 12 numarayı tercihlerinize alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir oyun gayet iyi olacaktır, yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü koşuya geldik. Saat 3'te koşulacak şart 5 yarışta 2 yaşlı İngilizleri 1200 metrede çim pistte seyredeceğiz. 5 adet safkan var. Save Your Tears ve Piha Ekür olarak koşmaktalar burada.
Favori olarak gördüğümüz isim bu koşu için 2 numara King Ferit olmuştur. Ferit Yardımcı idaresinde izleyeceğimiz safkan en son 14 gün evvelki ilk çimini kazandı. Burada da galibiyete en yakın isim olarak değerlendiriyorum bu atı. Yalnız burası kendi içerisinde birçok risk barındıran bir koşu. Bu sebeple eğer isterseniz hepsine doğru gidebilirsiniz. Tabii hepsi yapmayın, ekürüye biliyorsunuz. Eğer hepsi yazarsanız fazladan at yazılmış oluyor. Öyle bir şey yapmayın. Yani 1, 2, 3, 5 şeklinde bir oyun yapabilirsiniz geniş kupon için. Ama küçük kupon isteyenler de 2 King Ferit'in yanına 3 Piha ekürlerden Ercan Çankaya ile birlikte ilave edip 2 atlı biraz riskli bir oyun yapabilirsiniz. 2 ve 3'ü yazıp bir arada 2 atla geçmek bir ihtimal. 1 ve 5'i ilave edip geniş kupona gitmek, 4 ata çıkmak bir diğer ihtimal olarak gözükmektedir arkadaşlar. Bu yarışta gerçekten bayağı tuhaf bir koşu olacak. Şanslar hemen hemen dengeli bir şekilde yayılmış vaziyette bütün safkanlar arasında. Dördüncü koşu saat 3.30'da Yavuz Han koşusu. Şart 1-3 yaşlı Araplar 1200'de çime çıkacaklar. Burada 10 adet safkan var. İkinci altılı başlangıç ayağındayız. Tabii ilk start olacağı için size bir idmanları göstereceğim. İdmanlar tabii ki birebir bağlayıcı değildir ama bir örnek bize done gösterir. Bu bakımdan Sert Yürek son idmanındaki yeterli hızıyla dikkat çekiyor. Yine Oğuz Bey hakeza öyle. Bonjour El Hayat 10 numaranın yine öyle olduğunu söyleyebiliriz. Ve Balder tabii binini 07 gelmesi 24 Ağustos bir tık eski gibi kalabilir ama idmanını Halis Karataş'la birlikte yapmış olması yine ekstra dikkat çeken bir husus. Nitekim yarışta da Balder Halis Karataş'la birlikte start alacak. Arkadaşlar 2 Balder Halis Karataş'la, 5 Oğuz Bey'i Ercan Çankaya'yla, 7 Sert Yürek Mehmet Kaya'yla ve Bonjour El Hayat 10 numara Murat Keçeci ile birlikte aprantisiyle önererek burada toplam 4 atlı bir oyunu sizlere tavsiye ediyorum. Yani tabii ki diğer atlardan da gelen eden olabilir. Yani bu bir şart bir olduğu için bu tarz sürprizlere açık olmak lazım. Biz elimizden geldiğince en uygun gördüğümüz isimleri oyuna aldık. Sizin beğendiğiniz, tuttuğunuz bir şey varsa biz kaçırmış olabiliriz. Onları tabii ki tercihlerinizde yer verebilirsiniz. 5. koşu saat 4'te kısa vade 22 handikap 3 yukarı İngilizler 2200'de çime çıkacaklar. 7 adet safkan start alıyor. Favorimiz 1 numara Alison. 2 hafta evvel ikinci oldu. Daha belki 3 yarış üst üste kazandı. Ya Kantolupi iyi durumda bir safkan. Stasera yine öyle. Baktığınızda aslında diğer safkanların da hemen hemen formda geldiğini söyleyebiliriz. King Runner mesela yarış gördü. O bile iyi koşabilir burada. Ya grup sert bir grup. Bunun bir risk barındırdığını biliyoruz ama sanki Alison tek olmaya çok yakın. Bu bakımdan burayı iyi değerlendirmek lazım. 5. koşu her iki altıyı da bağlayan bir ayak. Bu atı burada tek geçmek elimizi kuvvetlendirebilir de büyük bir risk de aldırabilir. Bunun kanaatini Biraz ben size bırakmak istiyorum. O bakımdan burayı alternatif tek olarak yorumluyorum. Yani isteyen tek geçsin, istemeyen geçmesin şeklinde diyebiliriz. Peki derseniz ki alternatif tekse yanına hani hangi atları daha ön planda görüyorsun? Şöyle ki arkadaşlar ben bir kere burada Cantolupi 2 numara Vedat Abiş'le birlikte ve Akın Sözen'le Luke News 5 numarayı daha avantajlı görüyorum. Tabii burada bir risk de Stasera bu sefer mesela dışarıda kalan atlarda bilhassa 3 yarıştır kazanmasıyla dikkat çeken bir isim. Yani burası çok tuhaf bir koşu. Alison'un kazanması da gerçekten istediğim bir koşu burası. Çünkü Alison'un kazanmadığı bir senaryoda riskler çok artacak. Onun için alternatif tek 1 numara diyorum. Ama olmazsa en azından 2 ve 5'i ilave etmek elimizi kuvvetlendirir. Artık diğer dışarıda kalanlarla da risk almış olacağız. 6. koşu Büyük Taarruz koşusu grup 2, 3 yaşlı İngilizler 2400'de çime çıkıyorlar. İlk altının son ayağındayız. 9 adet safkan start alıyor burada. İlk altında zaten biliyorsunuz ilk koşuyu tek geçtiğimiz için banko tek. Hani burada özel bir teki gerek yok. Tabii ki bu tarz grup yarışlarında belki bazılarınızın tuttuğu, tek gördüğü isimler olabilir. O ayrı bir konu. Biz burada tek geçmedik. 2 numara Kuta son yarışta 4. kalsa dahi ben burada tercih edilebileceğini düşünüyorum. 3 numara Escape Path yine burada yazılabilecek türde bir isim. Ve 7 numara Special Man tabii ki. Bazılarının Special Man favorisiydi. Bu arada son yarış, onu da belirteyim. Yani o da ayrı bir konu. Ama o da olmadı. Biliyorsunuz son yarışta bayağı değişik bir durum olmuş oldu. Ama burada şu anda Kuta, Escape Path ve Special Man arasında bir yarış olur. Üçünden birisi kazanacağını düşündüğüm için de ben bu üç atı bir arada yazıp geçmeyi uygun buldum. Hiç tek atmaya gerek yok. Bu riski almaya gerek yok. Burada bu üç at arasında bir yarış bekliyoruz. Geldim 7. koşuya. Profesör Doktor Sedat Katırcıoğlu koşusu. Kupalı yarış kısa vade 8-4 yaşlı Araplar 2000'de sentetiğe çıkacaklar. 9 safkan start alıyor. Ya şimdi burada Daş Fatih grubun önünde gibi gözüküyor. Gökhan Kocakaya gibi bir jokey tercihi de var. Mesafe 2000, yani atın herhangi bir yaşayacağı ufak olumsuzluk durumu bile etkilemez. Oldu ki diyelim, örnek veriyorum, yarışta işte 1500 metre 1600 metre varken bir yerlerde böyle bir tam daha henüz yerini bulamadı. 200-300 metre sonra illaki yerini bulacak yani. Hani o yüzden öyle ufak tefek problemlerin atı etkileyeceğini zannetmiyorum. Kalan isimler elbet formda gelenler var, kaliteli isimler var ama ben bir şekilde burada Daş Fatih'in kazanmasını bekliyorum ve bir bankotek olarak da bırakma taraftarıyım.
8. koşu Yavuzhan koşusu tekrardan şart 1-3 yaşlı Araplar 1200'de çime çıkacaklar. Burada 9 adet safkan var. İdmanları da size gösterelim hemen. İdmanlarda tabii dikkat çeken hususlar var burada. Şimdi bilhassa derece itibariyle 39 gördüğü için Kaya Şahin 5 numaranın dikkat çektiğini söyleyebilirim. Kalan atlarda Çelik Baron 26.5, sadece bir son sprinti 21 Ağustos tarihinde gözüküyor. Bu ata bir dikkat etmek lazım. Yani sadece 400'ü 26.5 dediğimizden değil, 26.5 öyle çok aşırı hani süper derece değil ya zaten, yani onu biliyorsunuz ama ben size sadece bu atı bir söylüyorum. Hani bir düşüncem, bir fikrim var ki bununla bağlantılı, o bakımdan diyorum. Kalan isimlerde de tabii idmanların haricinde de belirleyici unsurlar olabilir. İşte burada onlara da yöneleceğiz. 5 Kaya Şahin, Mehmet Kaya ile favori gördüğümüz isim diyebiliriz. 2 Çelik Baron, Zülfikar Karabulutlu Apranti ile start alacak. Tercihlerimi aldım. Sonrasında 4 Ekleyel, Akın Sözen'le ve Selim Kaya ile Sergökçe 8 numara şeklinde bir oyun. Burada 4 atı ayırmadan yazmanızı tavsiye ediyorum. Geldim 9. ve sonuncu koşu saat 6'da 16 handikap dişiye 4 yukarı Araplar 1500 sentetik pist yarışı. Burada izleyeceğimiz 14 adet safkan bulunuyor. Bu yarışta baktığımızda favori gördüğümüz isim galibiyetlerle gelen bir safkan Mir Sılası 1 numara Ercan Çankaya ile birlikte. Ali Yıldız idaresi 5 numara Çaycı Kız'la devam edeceğim. Hakan Yıldız'la birlikte Gül Derya 9 numarayı burada yine ilave edeceğim. Ve bir de tabii Cemre Ateşi Müslüm Çelik İdaresi'nde ve Karanur'a 11 numara Ali Kaçmaz İdaresi'nde tavsiyelerimi aldım. Ya açıkçası bu oyunun yeterli olmasını bekliyorum ben burada. Tabii kendi içerisinde yine riskler barındırıyor bu yarış içerisinde de veya diğer yarışlarda bütün oyunda bir takım riskler var. Ama biz tabii iki tane banko, bir de şu 5. koşuda Alison'la alternatif tek olacak şekilde toplam 3 tane tek çıkardık size. Hoşunuza gitmeyen bir tek varsa diğerleriyle değiştirebileceğiniz şekilde de yarışlara denk gelmiş vaziyette. Bu bakımdan ben İstanbul'un makul bir oyun olduğunu düşünüyorum. Zor yanları var ama öyle çok zor bir program değil. Adana yayında 10 koşu izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.